Şaka yapmayı huy edinmiş. Takılgan eş anlamlısı diyor kaynaklar ama çok yaygın kullanılmaz.
Şakacı değil.
Şakacı, evet, espritüel. Ama biraz böyle takılgan uygun aslına bakarsanız. İnsanın biraz da canını sıkan şakalar yapmayı sevenler için kullanılır. Ah, Sefa abi de çok nokta nokta adamdır.
Bir harf.
Arapça kökenli. Alalım mı bir harf?
Bir harf alalım.
Alalım efendim. Bu aldığımız ikinci harf daha. Ortada bir Z harfi. Biraz naftalinli olduğunu söylemiştim. Şakalar yapmayı sever, takılır.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha alalım. Nasıl bir insan? Espritüel bir insan, şakacı bir insan. Ve ufak ufak dokundurmayı sever. Ne o? Hayrola biraz kilo mu aldın? <laughs> Ha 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 filan hani öyle.
Buz.
Buz mu? Yok, soğuk espriler de yok, öyle değil. Arapça kökenli bu. Nasıl bir insan? Sıfat olarak kullanılıyor. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alalım.
İnşallah son harfi. Bu iş biter.
Muzip.
Muziptir efendim. Çok uğraştırdı size. Çok uğraştırdı ama ikincisi öyle yapmayacak. Çünkü ikincisi çok tatlı bir kelime yahu. Buyurun. Küçük ve sevimli olan her şey için kullanılan bir seslenme sözü. Yeter ki küçük ve sevimli olsun.
Minnak.
Minnak gibi. Daha yaygın kullanılan nedir? Kediler, kedi yavruları. Minnak yok mesela sözlükte ama bu var. Açtığınız zaman vallahi güncel Türkçe sözlükte bulunuyor. Minnak gibi başlıyor zaten. Bir tek ekte problem var. Onlar daha böyle ışıltılı bir ek seçmiş Betül Hanım sizin yerinize.
Minyon.
Minyon mu?
Min.
Minnak daha güzeldi. Harf mi alsak?
Harf alalım.
Çünkü çok az süre kaldı.
Minnoş.
Minnoş diyor. Ah ah. Minnaka kadar geldik de minnoşu. Gelsin yeni soru efendim. Haksızlığa veya bir fenalığa uğramış kimse.
Mağdur.
Olur mu?
Mağdur.
Olur efendim. Hızlanırsak bugünün şampiyonu da olursunuz Betül Hanım. Bir tek dert var, 49 saniyelik süre. Onun yanı sıra elimde size soracağım 8 soru kaldı.
Matbaa ile ilgili.
5'inde harf alabilirsiniz. Matbaayı mı taktınız kafanıza? O bu grubun içerisindeki en kolay sorulardan birisi. Rica ederim. Şu bile ondan daha zor. Buyurun geliyor 7 harfli.
Savaş ve yağma kazancıdır.
Ganimet.
İşte o kadar. Bunu harf almadan bildiyseniz bunu çok daha rahat cevaplayacaksınız. Hadi gelsin ikinci 7 harfli cevabın sorusu. Adını bir idam aracından alan ciltçilikte basım evlerinde kağıtları kesmek için kullanılan gereç. Bir idam aracından alıyormuş adını, kağıtları kesmek için kullanılıyormuş.
Giyotin.
Nedir?
Giyotin.
Giyotin olabilir mi?
Giyotin.
Bilmiyorum.
Giyotin.
Valla dar ağacı olmayacağına göre giyotindir o. 3900 yapar kasayı. Buyurun efendim. Hızlandınız. 31 saniye var. Geriye kalan tek şey 31 saniyede 6 soruya cevap vermek. 8000, 8000 nedir? 9000'i bile aşabilecek durumdayız. Buyurun.
Tek kelime.
Tekstil ve dokuma korumasında kullanılan antiseptik hidrokarbon. Gayet iyi bildiğiniz bir şey.
Bir harf alalım.
Buyurun. Tekstil ve dokumaları korumak için kullanıyormuşuz biz bunu evlerimizde. Tekstil ve dokumaları bir kın kanatlıdan korumak için. Bahar temizliğiyle birlikte kokusu buram buram etrafa yayılır.
Naftalin.
Naftalindir efendim o.